Playoff'lardan önce uygulanacak.
Bu Avrupa'da mücadele edememe durumu ne zaman başlayacak? Ne zamana tekabül edecek acaba?
Bu sene bu karar alındıktan sonra ceza alan kurullar önümüzdeki sezon katılamayacak.
Belli bir sene belli bir sene var mı yoksa sadece bir sene mi?
Yani bir kereye mahsus şike yapanlara
Suçların ağırlıklarına göre UEFA ve Avrupa kupalarından katılmamaları söz konusu.
yirmi altı Ocak'ta genel kuruldaki e, oylama, yani bir önergenin e, ana hatları bu şekilde Hasan Akıncıoğlu tarafından açıklandı. E, bunun hemen e, sonrasında da e, Fenerbahçe e, Başkan Vekilleri e, Sayın Nihat Özdemir ve Ali Koç'un da biz kesinlikle elli sekizinci maddenin değişmesini istemiyoruz, virgülüne dahi dokunulmadan elli sekizinci madde uygulansın şeklinde açıklaması oldu ki bir gün sonra da Divan Kurulu'nda Sayın Özdemir'in açıklamaları var. Birazdan onu da e, kısa e, başlıklarla vereceğiz. Ama şimdi bu açıklamada
Şimdi Cem, aslında izleyicilerimizle şunu paylaşalım. Bilmeyen izleyicilerimize çok ilginç gelecek bu. Belki ilk defa duyuyorlar. Bu açıklamayı yaptı Sayın Hasan Akıncıoğlu ve bu açıklamanın akşamı hepimiz oturduk serviste, e, Faik Gürses geldi, Doğan Haber Ajansı Spor Müdürü ve bir başkanla, daha doğrusu iki başkanla, isimlerini kesinlikle vermeyeceğim tabii ki.
Biz biliyoruz.
evet,
Biz biliyoruz, konuştu içeride ve bu içerideki toplantıda ne konuşulmuş biliyor musunuz? Yani gerçekten çok enteresan. Federasyon başkanı oturmuş koltuğa ve toplantı başlamadan böyle demiş. Arkadaşlar demiş, şimdi burada bugün bir karar alacaksınız ve bu burada aldığınız kararı ben uygulayacağım demiş. Ve hiç itiraz istemiyorum. Kimse de buna artık karşı çıkmasın. Burada ne karar alıyorsak bugün alınacak ve bu iş bitecek demiş. Yumruğunu vurmuş masaya. Ondan sonra U E F A'daki olayları anlatmış. Yani Gianni Infantino ile konuşulanlar gerçekten inanılmaz şeyler. Yani oraya diyorsun ya gittiler işte ne konuştular. Orada resmen Gianni Infantino UEFA adına şunu diyor. Arkadaşlar siz bunu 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 yapacaksınız, yoksa diyor bütün takımları da karşınıza alarak diyor, bütün Türkiye'deki takımları karşıma alacağım diyor. Gerekirse diyor eğer siz bunları yapmazsanız diyor üç, beş, sekiz ne gerektiriyorsa bu kadar ceza vereceğim diyor. Takım bazında.
men cezası.
Men cezası, Avrupa'ya almayacağım diyor. Türkiye'den üç yıl boyunca beş yıl boyunca şu kadar şu kadar şu kadar kulüpleri almayacağım diyor. İşte bunun üzerine içeride odada buz gibi bir hava esiyor bu Federasyon Başkanı Mehmet Ali Aydınlar'ın bu ultimatumdan sonra.
Ne, ilk defa mı duyuyorlar onlar böyle bir şey?
Fenerbahçe cephesi de ondan sonra e, yok diyor, ben bu işte yokum diyor. Ben diyor ne Avrupa'dan ben ne puan silme. Çünkü Hasan Akıncıoğlu çıkıp bu açıklama yapınca insan size şey zannediyor. Herkes fikir birliğine varmış değil mi?
Evet.
Herkes el ele aynı kararı, mutabık var sanki.
Yani kulüpler sanki bir anlaşmaya varmış gibi e, anlaşıldı ama çok kısa, çok kısa süre sonra
Evet. on dakika sonra on dakika sonra Fenerbahçe'nin iki değerli yöneticisi çıkıyor, diyor ki biz asla böyle bir işte yokuz. Şimdiye kadar hep içeride konuşulanlar dışarıya sızdırıldı. Yarım puanımızı dahi sildirmeyiz. Biz bu oyunda yokuz diyorlar.
Hasan Akıncıoğlu çok enteresan. E, kişisel olarak tanımıyorum. Birebir hiç karşılaşmadık ama Ee, biz medyayı çok zor durumda bıraktığı anlar oluyor mesela. Bir kere e, Anadolu Ajansı'na bir açıklama yapmıştı. Ankaragücü ile ilgili olarak. Hani Ankaragücü'ne transfer yasağı ile ilgili gelmişti.
Anlatmıştınız.
Hatırlıyor musun? Beraber yayında da konuşmuştuk. Ee, Başkan, Kulüpler Birliği Başkan Vekili olarak çıktı veya sözcüsü olarak çıktı, açıklama yaptı bu konuyla ilgili olarak. Anadolu Ajansı'na yapmış bu açıklamayı, sonra bize bağlandı. Hayır dedi, ben öyle bir şey demedim dedi. Olur mu dedik Sayın Başkanım, Uğur hatta yayında sordu. Olur mu dedi, Anadolu Ajansı'nda yazıyor. E, bunu söylemiş olabilirim. Şimdi ne dediğini kendisi de çok fazla farkında değil. Bir kere daha aynı şekilde böyle bir durumda e, karşı karşıya kaldık. Cuma günü eğer gerçekten de kulüpler kendi aralarında konuşup, düşünsenize biz burada kendi aramızda bir şey konuşuyoruz. Pat çıkıyor. Mehmet Ali Aydınlar'ın bir gün önce UEFA ile konuşmaları, yaptığı bütün açıklama, U E F A'nın kendisine vermiş olduğu ki senin kısmen az önce söylediğin. Çünkü Mehmet Ali Aydınlar'ın kulüplere söylediği, kulüp temsilcilerine söylemiş olduğu olay U E F A'dan alıp getirdiği sözler. Yani bunları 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 kabul edin diye.
Siz de bunu iki tane kulüp başkanından mı öğrendiniz?
Faik Gürses.
Tabii tabii onlar anlatıyor. Faik Gürses'i anlatıyorlar.
Yani biz yanındaydık.
Faik Gürses de bize anlatıyor.
E, iki başkan Faik Gürses.
Tamam.
Ama onlar da şu, şundan dolayı anlatıyorlar. Çünkü Hasan Akıncıoğlu anlattı. Yani Hasan Akıncıoğlu çıkıp e, anlatınca onlar biraz daha detaylı.
Ya bence bu isimleri siz fazla önem, fazla önemsiyorsunuz ya. Bu yönet kulüpteki önemsiyorsunuz ya.
Şu, pardon şuna geleceğim. Dediğin doğru. E, nerem doğru ki?
Yani hayır, bu kişiler demek ki bu, bu kulüplerin başkanı olacak şeye layık değiller ya.
İşte
Yani buradan bu çıkıyor. Çünkü insanlara şuna hiç kimse önemsemiyor, şunu hiç kimse dikkate almıyor. Evet, futbolun Türkiye'de bir seyircisi var, bir de futbolun meraklısı var ama bir de arkada koca bir ülke var. Ve bu ülkede okuyan, akıllı başlı lisede, ortaokulda okuyan öğrenciler var, iyi gelişmiş insanlar var. Birisi çıkıp ekranda şey dediği zaman önemli birisi. Bu Nihat Özdemir mesela. Biz elli sekize karşı elli sekiz değilsin, Fener düşmemeli diyor mesela. Nihat Bey güven verici de bir insan baktığın zaman. Fenerbahçe'nin de baş, ikinci başkanı. Diyorsun ki ya Allah böyle diyor. Ertesi bir ay sonra böyle dediği zaman ufak çocukların ortaokula giden lise talebelerinin falan beyninde şey oluyor ya. Yani bunun çözemiyorlardı da bunu yani.
Hasan oluş.
ama elli sekizinci madde elli, hayır, hayır,
Hasan oluşu.
Hayır diyor ki ne?
elli sekizinci maddeyle ilgili olarak tam olarak öyle söylemedi Bilgin abi.
Buradan şu çıkıyor.
Bir düzeltme yapmak istiyorum orada.
Düşmesin dedi ama yani. Düş.
Hayır şunu söyledi. Ortak bir mutabakatta bulunmalıyız. Ortak bir noktada buluşmalıyız elli sekizinci maddeyle ilgili olarak dedi
Kim dedi ya? Kim?
Daha öncesinde.
Nihat Özdemir. Da, hayır hayır.
Düşmesin dedi ama ya.
Peki şimdi e, Ertem şimdi
elli sekizinci madde yani düşme olmasın demedi tam. Hani elli sekizinci maddeyle ilgili olarak hani üzerinde oynanır oynanmaz bilemiyorum ama hani e, bir ortak noktada buluşmalıyız anlamında konuştu.
Ya Ertem yapma, tam tersini söyledi abi. Yani benim tam ters, yani aynı
bir de
Benim cuma günü bizim dinlediğimiz
kelime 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 demedi belki ama tersini söyledi. Şimdi sen Hasan Bey'i anlatıyorsun işte. Demek ki bu insanlar Hasan Bey falan da Antalya'nın başkanı olmaması lazım demek ki yani.
peki.
Yani buradan bu çıkıyor. Bir kere kulüpler birliğine kimse güvenmiyor ya.
Evet.
Oradaki başkanları millet tiye almaya başladı artık. Ayıp, yazık, günah yani ya. Yani hiçbir kulüp, bu kulüp yöneticileri Bu futbolun gerisinde kalmaya başladılar. Yani
Galatasaray Başkanı dedi ya, daha yeni dedi Ünal Aysal, Kulüpler Birliği ne iş yapar? Ben iki kere katıldım anlamadım dedi.
Yanlış mı söylüyor?
Yani e, hayır, o kendi ifadesi, ben şimdi bilmem yanlış mı değil.
Hayır, doğruyu söylüyor işte yani, doğruyu söylüyor.
Ben içinde değilim, ben katılmadım ama dışarıdan gördüğüm kadar.
abi zaten mantık olarak Kulüpler Birliği kurulduğunda bunun amacı üç büyüklerin hegemonyasına son vermekti.
Yine
Evet.
Bunun için kuruldu Kulüpler Birliği önce. Üç büyükler pasadan paya olarak dediler ki biz olmasak ne yapacak bu adamlar? İlhan Cavcav öyle diyordu. Biz olmadan ne yapacak? Kendilerine gelsinler. O zaman aralarında birlik kurup oynasınlar deniyordu abi.
Kim diyordu Bilgin abi?
İlhan Cavcav.
Cem, o toplantıyla ilgili
aynı gün Cuma günü Adnan Öztürk'ün de e, sert açıklamaları oldu.
Şimdi Kulüpler Birliği, Kulüpler Birliği falan olmadı. Esasında hiç kimse gitmez oraya. Üç, üç kişi gitsin toplansınlar.
Evet.
Nihat Özdemir, Ünal Aysal, Demirören.
Esas o.
Bu üçü karar veriyor çünkü. Bir de sade şeyler alsınlar, bilsin gitsin. Çünkü yanlarında oturanlar diyor ki siz ne dersiniz, o sizsiz olmaz bu iş diyor. O zaman o kadar birlik yapmana gerek yok yani. Üç kişi karar versin, herkes de uysun buna. Yani bu Kulüpler Birliği'nin kurulma amacı bu zaten. Üç büyüklerin aldığı payın onlara karşı birlik kurmak, Anadolu kulüplerinin gücünü arttırmak. Nitekim de başardılar. Hepsi gelir kaynağı.
Şimdi Fenerbahçe de diyor ki madem e, Fenerbahçesiz e, bir lig e, olmaz ve bunun için çaba sarf ediliyor, Fenerbahçe pazarlık e, konusu edilemez diyor. Düne gidelim, Divan Kurulu toplantısında Sayın Nihat Özdemir'in açıklamalarını bir izleyelim.
Biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak elli sekizinci madde hükümlerinin değiştirilmesini kesinlikle istemiyoruz. Biz kendimizi biliyoruz. Kendimize inanıyoruz ve Türk adaletine de güveniyoruz. Yarım puan dahi silinmesini kabul etmiyor ve Kulüpler Birliği'nin onayladığı öneriyi de doğru bulmuyoruz. Şu tablo gösteriyor ki neden Galatasaray bu kadar çok bağırmaktadır? Çünkü onların değerinin biz bu yaşadığımız tüm olumsuzluklara rağmen hala üç misli daha fazlayız. Bütün mesele budur. Meselenin altında yatan budur. Tüm Fenerbahçeliler bunu unutmasınlar.
Evet, dünkü Divan Kurulu...
Şimdi bak ben sana, ben sana bir şey söyleyeyim. Ee, şimdi ben mesela e, Fenerbahçe yönetiminde iki tane yaklaşım var. Nihat Bey'i de ben tarz olarak beğeniyorum yani. Ben Nihat Bey'in o tip yönetici artması gerekiyor bence.
Hı hı.
Ee, barış, şey bir insan yani. Bana gördüğüm zaman huzur, hani birinin evine sığınırsın ya mesela başına sıkışsa gece. Mesela ne bileyim fanatik bir yöneticinin evine gitmezsin mesela.
Evet, evet.
Yani çıkacağı bir ama Nihat Bey'in evine gidersin gibi geliyor.
Evet.
Fakat şimdi benim anlamadığım şu, Galatasaray diyor üç misli.
İçten, samimi.
Zaten Galatasaray'ın böyle bir iddiası yok. Yani Galatasaray bizim paramız var falan demiyor. Fenerbahçe diyor ki biz iyi durumdayız yıllardır diyor. Geçen sene Fener'in kesilen geliri Şampiyon Ligi'ne girmeme parası on milyon euro mu ne?
Fazla.
yirmi. Bu, bu mu Fenerbahçe'yi felakete götürüyor? Fenerbahçe'nin daha önceki konuşmaları hatırlamıyor musunuz sen? Murat Özaydın'la Mehmet Ali Aydın'ın bantlarında ne diyorlar? Biz batarız üzerine Murat Özaydın. Yani bize bir süre ver. Oyuncu satıyorlar. Sattıkları oyuncuları toplasan on beş milyon tutmuyor yani.
Yani Fenerbahçe'nin Nihat Bey'in söylediği gibi iyi bir durumdaysa niye zaten bir şampiyon ligi gelirinden dolayı bu şampiyon olması şart mı Fenerbahçe'nin? Ya üçüncü olsa ne olacaktı geçen sene?
Ama şimdi bir de prestij tarafı var ya.
Uğur, geçen sene Fenerbahçe diyelim ki üçüncü oldu. Şampiyon ligine girmiş. Şart mı? Allah'ın emri mi bu yani?
Değil.
Giremedi şampiyon ligine. Batıyor muydu Fenerbahçe o zaman? Kaybettiği nedir? Şampiyon ligi geliri. Farz et sekizinci oldu. Nitekim Galatasaray on beşinci mi ne oldu işte, giremedi şampiyon ligine. Batmadı ama yani. Artı oyuncu sattınız. Çok da kritik oyuncu sattı Fenerbahçe. İki santrforunu sattı. Bir tane de değil yani. Bir sol bekini sattı ki şeyi, bir de stoper adam sattı, oraya stoper aradı falan. Şimdi bak o zaman niye bu oyuncuyu sattınız? Yani bu konuşmalar hala bu durumda kulüpler birbirine sulanmaya bakıyorlar. Galatasaray, Adnan Öztürk Fener'e laf atıyor. Nihat Özdemir Galatasaray atıyor. Ya milli, siz yani bu nasıl bir kulüplerde anlamıyorum ben bunu ya. Yani arkada birinin arkasında on beş milyon kişi var, öbürünün arkasında on beş milyon kişi var.
Ya Bilgin abi işte ama bak ikisi en azından en azından sözlerinin arkasında duruyorlar ya.
Konuştuğu laflar insanın neri savaş çıkacak ülkede en sonunda. Adnan Öztürk laf atıyor oraya veya Galatasaray. Nihat Özdemir biz üç kişisi farklıyız Galatasaray'da. Ya kimse bir şey demiyor ki Fenerbahçe.
Bilgin abicim en azından ne olursun bak şu sen e, benden çok daha iyi anlayabilecek kapasitedesin bunu, durumdasın.
Ama güç şimdi Ertem sen şimdi söylüyorsun ama bu ülkede bir güç dengesi var.
En azından hayır hayır en azından en azından var mı kalem ya?
Bak e, bunu sü- sürekli söylüyorsun ama şöyle diğer kulüpler e, tabii yani Beşiktaş, e, Trabzonspor ama şu e, ayırabiliriz belki ama diğer Anadolu kulüplerinin e, hani güç dediğimiz işte söz hakkı da oluyor bir yerde.
En azından Beşiktaş'ın ne, yap, ne durumda olduğunu biliyor muyuz?
Yani Fenerbahçe Gal-
Beşiktaş ne düşünüyor mesela? Trabzonspor ya da ya bak çok basit bir şey söyleyeceğim. Trabzonspor şu anda düşüncesine düşme olsun mu olmasın mı? Neye göre olsun, neye göre olmasın? Özellikle bu cuma günkü son dedikodulardan sonra Trabzonspor eğer hala elli sekizinci maddeyle ilgili olarak bu kadar ısrarcı mı? Veya bundan sonra ne olacak? Başta ne düşünüyordu, sonunda ne düşünüyor?
Şimdi benim benim sormak istediğim şu.
Diğer kulüpler ama Fenerbahçe ile Galatasaray iki ayrı uç ve güç.
Sayın Akıncıoğlu'nun açıklamasını dinledik değil mi? Fenerbahçe burada çıktı.
Ben dinlemedim. Beni katma. Ben dinlemedim.
Ha burada verdik ya o yüzden diyor.
Dinlemedim abi.
Anladım.
Çünkü bir söyle fark etmiyorsun ki dinliyorsun Hasan Bey veya Ahmet Bey bir şey söylüyor.
E küme düşme olmasın, puan silinsin diyor. Dediği bu yani.
Kafanda kalıyor. Üç gün sonra tersini söylüyor. Şimdi dinlemenin amacı yok anlamında dinlemedim yani.
Anladım.
Yani niye dinleyeyim ki Hasan Bey veya Ahmet Bey anlamadım. Bir şey inanmıyorum o söylenen lafların doğru olduğuna. Onun için beni sayma dinlemedim ben. Yani sen
Cem, o toplantıyla ilgili yalnız çok önemli bir parantez açmam lazım.
Peki dinleme o zaman konuşmayalım hiç bu yani
O yo yo.
hayır ben Hasan Bey'i gördüm.
hani şimdi kulüplerin
Hayır hayır.
Konuşurken heh, bak.
e, ne karar <laughs> ne karar aldığı bir dakika.
Cem, şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. O Fenerbahçe cephesinin Nihat, Nihat Sayın Nihat Özdemir ile Sayın Ali Koç'un dışarı çıkması var ya. Onun tam öncesi var bak. Onu söylemedim, sona bıraktım mahsus. Konuştuğumuz kulüp başkanı ne diyor biliyor musun? Esas belki de en konuşmamız gereken noktası bu. Dönüyorlar Fenerbahçeli iki yöneticiye diyorlar ki arkadaşlar diyorlar, herkes vergi kaçırıyor ama yakalanan cezasını ödüyor.
Ya.
Bence
Diyorlar.
Tabii.
sözün bittiği nokta burası Cem.
Şimdi
Onun üzerine iki yönetici, değerli yönetici çıkıyor dışarıya. E, feveran bir şekilde bağırıyorlar, biz yokuz diyorlar, bu nasıl iş diyorlar, biz içeridekilerle aynı fikirde değiliz diyorlar. Yani içeride çok enteresan şeyler yaşanmış Cem.
Şimdi bir, bir duruş sergilemekten bahsediyoruz. sekiz kulübün adının geçtiğini zaten e, Aydınlar'da, Sayın Aydınlar'da dile getirdi, öyle değil mi? sekiz kulüp. Bu iddianamede evet. sekiz kulüp var. Bu içeride Cuma günkü toplantıda e, kulüpler bir ortak bir karar almadıysa böyle böyle bir açıklama yapabilir mi Sayın Akıncıoğlu? Yapamaz. Yani e, nasıl?
Ama çıkıp konuşamazdı. Çıkıp konuşamazdı. Her şeyi anlattı. Hani Nihat Özdemir'le Ali Dürüst'ün, Ali Koç'un en büyük sıkıntısı o. Her şeyi çıkıp anlatma diyorlar. Her şeyi anlattı. Yani sorun şey değil.
Ve Cuma günkü Cuma tamam Cuma günkü açıklamada da Nihat Özdemir'le e, Sayın Nihat Özdemir'le Sayın Ali Koç'un e, tepkisi, hatta bir ara şunu dedi Sayın Özdemir: yirmi altı Ocak'ta genel kurulda gerek gerek yok dedi.
E, alınan kararlar değil. Çıkıp anlatması. Evet.
Öyle değil mi? Yani ben şimdi sana dönüyorum çünkü sen hiç yorumda
Bana mı soruyorsun?
Bana mı soruyorsun?
bulunmadın. Bilgine sormayacağım zaten. O dinlememiş.
Ben şeyin bitmesini bekledim.
<laughs> Evet.
Sözün bitmesini bekledim. Biraz bana zaman ver o zaman. Çok şey birikti.
Vereceğim çünkü sen hiç konuşmadın zaten.
Evet, hiç konuşmadım.
Şimdi niye genel kurula gerek yok? Oradan başlayayım o zaman. Çünkü genel kurul demek Kulüpler Birliği demek. Çünkü genel kuruldaki üç yüz üç delegenin yüz yirmi altı tanesi zaten doğrudan on sekiz kulübün delegesi. Artı en direkt olarak da onların delegeleri var. Nasıl en direkt delegeleri var?
iki yüz bin
Mesela bilmem ne derneğindeki <laughs> delegeler Fenerbahçe'ye bağlı olarak hareket ediyor.
Pilot takımı.
Bilmem ne derneğindeki delegeler Galatasaray'a bağlı olarak hareket ediyor. Veya Bank Asya Ligi kulüplerinden bazıları Beşiktaş'ta hareket ediyor filan. Dolayısıyla en direkt olarak üç yüz üç delegenin belki iki yüz elli tanesi zaten on sekiz tane Süper Lig kulübüyle beraber hareket eden, onların yönlendirmesiyle oy veren delege. Evet. Dolayısıyla evet, aslında genel kurul yapıldı Kulüpler Birliği toplantısında. Genel kurulda sadece bu e, kamuoyuyla paylaşılacak. Kamuoyuyla paylaşılacak.
Yani yirmi altı Ocak'ta bir formalite yerine getirilecek şu andaki.
Öyle gözüküyor. Yani çünkü genel kurul demek Kulüpler Birliği demek. Diğer mevzuya e, gelirsek, Fenerbahçe sezon başında niye bu oyuncuları sattı? Aslında ciddi gelir elde etti oradan. Şimdi ben yazdım da hesap ettim. Ben de ta, e,